Video editçiler ve fotoğrafçılar için birbirinden mükemmel iki tane cihaz ile karşınızdayım. Aslında cihazlardan bir tanesi daha çok oyunculara yönelik, fakat video edit, render, üç D grafik ya da After Effects gibi programlarla çok fazla haşır neşirseniz, aslında Premiere de çok yoğun bir şekilde ekran kartını kullanıyor. dört bin doksanlı bu cihaz sizin işinizi görebilir. Fakat birbirinden farklı testlerle ilerleyen günlerde tekrar karşınızda olacağım. Fakat şu anki videomuz sadece Yoga Pro dokuz ve Legion dokuz. Su soğutmalı bilgisayarımız seksen beş dereceye geçtiğinde sıvı soğutmaya geçiyor. Yani dünyada yapay zeka destekli, yani yapay zeka destekli derken buradaki yapay zeka aslında sadece seksen beş dereceye geçtiğinde sıvı soğutmayı çalıştır kısmında aktif hale geliyor. Bu şekilde çalışan ilk laptop. İçerisinde üç tane fanımız var. Gerçekten muazzam. İnceliğiyle ön plana çıkan Lenovo Yoga Pro serisine neredeyse incelik olarak çok yakın. Neredeyse çok yakın saçma oldu. İncelik olarak çok yakın. Ve üstündeki kaplamaya bakar mısın? Tam military grade. Üstündeki kaplamanın özel bir adı vardı, şurada yukarıda yazarım onu. Fakat bu sayede her Legion birbirinden farklı. Yani bu tasarımdan bir tane daha olması mümkün değil. Hatta üzerindeki desenler ışığa göre farklılık gösteriyor bak. Ya ben buna bayıldım. Ben bu bilgisayarın çok daha ağır, çok daha böyle büyük bir şey olacağını düşünüyordum. Sadece aralarındaki fark şu arkadaki, yani ikinci fanın getirdiği biraz boyuttan dolayı fark var. Yoga şu ekran kadarsa Legion'da yani bir beş on santim mi ne kadar yapıyor burası? O kadar bir fark var. Sadece şu arkadaki ufak kısım fazlalık olarak karşımıza çıkıyor. Onun haricinde ekstrası yok. Yani gerçekten ağırlık olarak da çok ağır, yani çok farklı bir şey olduğunu söyleyemem. Beni gerçekten çok şaşırttı. Ben Yoga'yı ince, hafif, pratik diye kullanıyordum. Çok fazla gezi seyahate yaptı çıktığım için hani ağır bir şeyle gezmek istemiyordum. Fakat Legion da hafif olduğu için benim burada biraz kafamı karıştırdı. Çünkü evet çok güzel iş yapıyorsun. Evet, içerisinde dört bin yetmiş Core dokuz, Ultra dokuz muydu? Onun adını hep karıştırıyorum. altmış dört gigabayt RAM'i, bir terabayt S S D'si. Kaldı ki ikinci S S D yeri de var. Ben o ikinci S S D'yi de içerisine ekledim. Ya mükemmel bir edit cihazı. Mini L E D üç nokta iki K yüz altmış beş hertz ekranı var. bin iki yüz nit. Ya özellikleri say say bitmez. Full artı full iki cihaz. Zaten Legion dokuz geldi ya, ben Legion dokuzda oyun olarak geçişimi yaptım. Yine edit işlerimi falan diğer bilgisayarda Yoga'da yapıyordum. Fakat oyun dendiği zaman Stalker'da, Cyberpunk'ta bambaşka bir performans, bambaşka bir boyut. Herhangi bir şekilde kasma donma zaten söz konusu değil. Arkasındaki zaten egzozlar sayesinde öyle bir rüzgar üflüyor ki yani inanılmaz bir soğutma performansı var. Şimdi Yoga ile kıyasladığımızda Yoga'ya göre tuşları çok hafif daha etli. Zaten tuş seslerini de buraya bırakıyorum. Klavyenin tuş seslerini ve detay görüntülerini de buraya bırakıyorum.
Legion'ın tuşlarına basarken biraz daha böyle gerçek boyutlu klavye hissi veriyorken Yoga'nın tuşlarını, klavyesini kullanıyorken biraz daha bir inceliği var o seslerin. Sanki, yani şöyle söyleyeyim, mekanik klavye ile normal klavye arasındaki fark kadar bir fark yok ama benzer bir aslında mantık olarak fark var. Şimdi Legion'da üç tane Type-C, bir tane de U S B girişimiz var. Type-C girişlerimizin bir tanesi sağda, diğer girişlerimizin hepsi arkada. Legion'da böyle bir tercihe gitmişler. Gitmelerinin sebebi arkadaki zaten çıkıntıdan dolayı kolay bir şekilde yapabilmişler. Aslında bu kullanım kolaylığı biraz sağlıyor gibi. İkisinin de kendine göre kullanım senaryona göre artı ya da eksi mevcut. Girişlerin sağda olması da ayrı konu, solda olması da ayrı konu. Fakat arkada olması benim bir tık hoşuma gitti. Çünkü sen böyle kullanırken, mouse falan kullanırken eline takılmıyor, elinin altında gezmiyor. Güç girişi de arkada, hepsi arkada. Sadece sol tarafta bir tane kulaklık girişimiz mevcut. Onun haricinde sol tarafta bir de S D kart girişimiz mevcut ve burada S D kart girişinde benim Lenovo'ya söylemek istediğim bir parça bir şey var. O da tüm cihazlarında premium en üst düzey cihazlarının doksan megabayt bölü saniye okuma hızı var. Yani S D kartları bir üç yüz megabayt, iki yüz yetmiş megabaytı, yani V altmış S D kart hızında bir S D kart okuyucuyu artık görmek isterim. Yeni nesilde, yeni sezonda umarım böyle bir kart okuyucuyla laptoplar gelmeye başlar. Bence önemli bir detay. Legion'da R G B klavyemiz mevcut fakat Yoga'da profesyonel kesimde R G B ışıklandırma çok fazla böyle havalı görünmediği için galiba Yoga serisinde R G B ışıklandırmadan kaçınılmış. Düz bir klavye var, tek renk klavyemiz var. Fakat Legion'da kasanın altında böyle arabalarda neon farlar olur ya, arabalarda yeraltı aydınlatması modifiye yapanlar da olur ya, onun gibi neon lambalar gibi lambalar var. Önünde ve arkasında mevcut. Bunları değiştirebiliyorsun. İstersen şerit yapıyorsun, istersen dümdüz geçiyor. Ama burada bir şey daha söylemek istiyorum ki ses. Ses konusuna geldiğimizde bence Yoga Pro kesinlikle, ya burada Legion'un üzerinde Harman Kardon yazıyor. Okey. Legion'da Harman Kardon'la çalışılmış. Mükemmel bir ses var. Kesinlikle kötü ses diyemem. Ses gerçekten güzel fakat Yoga Pro'daki ses bir başka ya. Tadı böyle daha doygun, daha basları yoğun. Tabii ki equalizer'la değiştirilebilir diyebilirsiniz. Fakat
You gon' watch me shine. It's time for you to watch me shine. You gon' watch me shine. It's time for you to watch me shine. I'm shining just one, one, one day. I'm shining just. You gon' watch me shine. It's time for you to watch me shine. You gon' watch me shine. It's time for you to watch me shine. I'm shining just one, one, one day. I'm shining just.
Şunun da etkisi olabilir. Legion'da hoparlörler altta. Yoga'da hoparlörler yukarıda da hoparlör var, altta da hoparlör var. Bu yüzden bence ses daha böyle insanın karşısına karşısına geliyor. Hani evet, oyun oynarken Stalker'da, Cyberpunk'ta ya da başka diğer oyunlarda sen karşı taraftaki oyuncunun nereden geldiğini çok net bir şekilde anlıyorsun. Bu gerçekten müthiş bir şey. Laptop'ta özellikle sağda mı solda mı arkandan mı geliyor, bunları bile sesten anlayabiliyorsun. Mesela en bariz örneği Stalker oynarken direkt böyle arkama dönüyordum yani ses arkadan geldiğinde. Bence bu gerçekten güzel bir başarı. Şimdi oyun testi demişken performans modda Legion yetmiş iki F P S veriyor. Stalker'da ortalama. Sıcaklık ortalaması ise işlemcimizin seksen iki derece, maksimum doksan dokuz dereceye çıkmış. Ama burada Legion serisini gerçekten çok farklı boyuta taşıyan bir nokta var ki o da sessiz moddayken bak fanlar çalışmıyor. Sessiz moddayken, fanlar kapalıyken, ya bu gerçekten çok önemli bir detay çünkü sürekli Windows traktör sesi, Windows gürültülü geyikleri yapıldığı için bu capsleri görünce aklıma direkt kardeşim mağara serin miydi diye isim geliyor. Fanlar kapalıyken bak tekrar söylüyorum, fanlar çalışmıyorken, laptopta fanlar dönmüyorken Stalker'ı dört K'da Ultra High Epic değerlerde kırk beş F P S oynayabiliyorsun. kırk beş bak kırk beş kırk beş F P S'te gayet oynanıyor. Ben oynadım. Tabii ki laptopumuzda yüz altmış beş hertz üç nokta iki K ekran var fakat sessiz moddayken sıcaklık ortalaması elli sekiz derece. Maksimumda yetmiş yedi dereceyi görmüş. Pasif soğutması, sessiz soğutması, ya fansız bak tekrar altı, yedi, sekiz, dokuz kere söyledim belki. Sessiz bir şekildeyken Premiere'de de çalışırsın, Lightroom'da da çalışırsın, istediğini yaparsın. Şimdi Yoga'nın oyun değerlerine geldiğimizde ise Yoga performans moddayken Stalker'da epic değerlerde dört K'da elli yedi F P S veriyor. Tabii ki bu Stalker'ın çok fazla optimizasyon sorunu olan bir oyun olduğu için de gerçekleşmiş olabilir. Fakat sıcaklık ortalaması da seksen beş derece, maksimumda doksan beş derece görmüş. Yoga'da ise sessiz moddayken, yani fanlar çalışmıyorken, fanlar sessiz haldeyken Stalker'da dört K'da epic ayarlarda on altı F P S almışız. Yani pasif soğutmasının Legion kadar başarılı olmaması gayet normal değil mi? İşlemcimiz ise maksimum doksan bir dereceyi görmüş. Ortalaması altmış üç dereceymiş. Bence biraz daha yukarılarda takılabilirmiş gibi. Hani bir yetmişlerde falan takılsaymış belki otuz F P S verirmiş gibi hissiyat doğdu içime.
Şimdi Lightroom dedik, Premiere dedik. Lightroom ve Premiere testlerine geldiğimizde ise burada gerçekten çok çok önemli detaylar var. Bu ki bu detaylar gerçekten can alıcı. Neden can alıcı? Çünkü ben Red'in RAW videolarını işledim. Burada çok fazla soru geliyor. RAW video işleyebilir miyiz? RAW video için işte başka bilgisayar mı bakalım? RAW videoları işler miyiz? Yapar mı? İşlersin. RAW video dünyada işlemesi en kolay şeylerden bir tanesi. Tabii sen işlemeyi biliyorsan. Öğrenmesi zor fakat işlemesi kolay. Çünkü H iki yüz altmış beş ya da ProRes ya da başka kodekler sıkıştırılmış kodekler olduğu için aslında ProRes çok fazla sıkıştırılmış bir kodek değil. Yani bunları sürekli bilgisayar zipli bir dosyayı açıyormuş, açmaya çalışıyormuş gibi uğraşıyor açmaya çalışırken. Yani sen orada play'e bastığında Premiere'de, DaVinci'de ya da başka bir şeyde play'e bastığın anda bilgisayar bir taraftan zipli bir dosyayı açmaya çalışıyor. H iki yüz altmış beşte H ile çalışıyorken. Fakat RAW videoda öyle bir şey yok. RAW video açık abi. Sen direkt play'e bastığında başlar, durdurduğunda durur. Zaten Intel'in onuncu nesil ve üzeri işlemcilerinde H kodekleri destekleniyor. Geçen bununla ilgili de bir eleştiri aldım. Ya Intel daha onuncu nesilden önce H açamıyordu, H iki yüz altmış beş açamıyordu gibi bir eleştiri aldım. Kim açıyordu ki? Yani iki bin yirmiden önce H iki yüz altmış beşi çalıştıran biri vardı da. Bu da enteresan bir konu yani. Yaptığım testlerde Red'in RAW videolarında söylediğim gibi herhangi bir kasma, donma, takılma, üstüne renk attım, efekt attım, bir sürü şeyler attım. Hani böyle biraz takılsın biraz kassın diye uğraştım fakat kasma, donma, takılma gerçekleşmedi. Red'in altı K'sı, sekiz K'sı, Fuji'nin H iki yüz altmış beş dört iki sıfır dört iki ikisi, Sony'nin dört iki ikisi gibi bir sürü kodeği böyle harmanladım, bir export aldım. Bu export aldığımda gerçekten çok şaşırtıcı bir sonuç ortaya çıktı. Yani bu testte şunu yaptım. Bu tüm laptopların ayrıca detaylı incelemesi gelecek. Fakat şu görmüş olduğunuz yeşil Yoga geçen senenin laptopu, iki bin yirmi üç model bir laptop. Bu laptopun incelemesi mevcuttu. Teste bunu da soktum. Bunun da i dokuz var. Yenisinde Core dokuz var. Bunların ikisinin arasındaki farkları da göreceğiz. Fakat bak tekrar sayıyorum. Red RAW Super otuz beş altı K, Red X sekiz K, Fuji dört iki sıfır, Sony dört iki iki, Red RAW dört K. Hepsi karışık, arka arkaya koydum. Üstten renk attım, aralara efekt attım. Karışık bir export aldım. Export alırken de High Quality iki bin yüz altmış p'yi seçtim ki bunu siz de yapabilirsiniz. Bu teste geçen tüm videoların ham görsellerini katıl üyeleriyle paylaşacağım. Daha önce de söylediğim gibi testlerde kullandığım görsellerin hepsini katıl üyeleriyle paylaşıyorum. iki bin yirmi üç model Yoga altı dakika kırk dokuz saniyede export almış. Güzel bir skor. İçerisinde sekiz K, altı K, dört K bir sürü videonun olduğu, bir sürü editin olduğu şeyde bence fena bir skor sayılmaz. Fakat iki bin yirmi dört model Yoga beş nokta elli altı dakikada export almış. Yaklaşık bir dakikalık farkla. Fakat Legion'a geldiğimizde ise dört bin doksan i dokuz. Gerçi diğerlerinde i dokuz var. Ama bunda on dört bin dokuz yüz var. Ya Legion üç dakika kırk iki saniye ile birinci bitirdi.
Bir sonraki testimde Lightroom'da gerçekleştirdim. Lightroom'a beş yüz tane RAW fotoğrafı yükledim. Hepsini sağ tık yaptım, otomatik pozlama yaptım. Birebir aynısını export almasın, biraz işlesin, biraz uğraşsın diye. Fakat iki bin yirmi üç model Yoga i dokuz olanı on iki dakika altı saniyede almış. iki bin yirmi dört model Yoga on dakika otuz sekiz saniyede export almış. Ve Legion beş dakika kırk dört saniyecik, iki katı süre farkı var. Ya şimdi burada çok önemli bir detay var. O detay da şu. Tabii ki bu Legion'ın ayrı bir incelemesi, detaylı incelemesi, daha farklı özellikleri, işte göz takibi, yüz takibi gibi özellikleri, tuşların özelleştirilmesi, ya bir sürü detaylı incelemesi yakında gelecek. Bunun çok farklı özellikleri var. Birbirinden çok farklı iki tane segment, iki tane bilgisayar, iki tane cihaz. Fakat bu seviyede bir cihaz aldığınızda genelde satma ihtiyacı duymuyorsunuz. Bir on yıl sizi çok rahat götürebilecek cihaz. Premium seviyesi Windows bir cihaz aldığınızda kısa süreli olmuyor. Yani bu noktada aslında biraz da bunlar profesyonel seri cihazlar. Size sunduğu deneyim, size sunduğu performans, size sunduğu o ya da kazandırdığı vakit çok önemli. Ya da bir saniyenin bile önemli olduğu etkinlik çekimleri, yirmi yirmi beş dakikalık exportlar gerçekten çok önemli. O yüzden burada üç nokta iki K'lı mini L E D'li yüzde yüz D C I P üç, Adobe R G B, S R G B destekli bu iki laptop gerçekten birbirinden çok başarılı. Legion'ın detaylı incelemesi yakında YouTube kanalında mevcut olacak. Ben sadece şimdilik ikisinin kısa bir performans testini, oyun ve render konusundaki testlerini göstermek istedim. İstiklal Marşı ve kapanış.